Altın safran dedikleri bu olsa gerek. yüz elli bin çiçekten sadece bir kilo safran alabiliyorsunuz. Ben Halil İbrahim Ekmekçi, Çorumluyum. Çorum'da yaşıyorum. Ne iş yapabilirim diye düşünerek sosyal medyada safran üreticiliğini gördüm. Sonra dedim ki ben bu safranı Çorum'da yetiştirebilir miyim? Çorum merkezde olmadığını gördüm. yüz elli metrekare alanla başladım. Projem iki bin yirmi dördün Ağustos itibariyle başladı. iki bin yirmi beşin Ağustos ayında dikimi başlattım. Çevremden ilk önce gülümsemeler başladı. Yani sanki bu çiçekten ne olabilir ki? İnşallah çıkar diyorlardı. Ama hiçbir zaman umutsuzluğa kapılmadım. Umut yıkıldığı an ayakta dahi duramazsınız. Bu normal hayatta da geçerli. Safran hem insan sağlığına artı boya sanayide, ilaç sanayide en değerli bitki. Altın safran dedikleri bu olsa gerek. Osmanlı döneminde bile çok aşırı derecede safran kullanılmış. Şu anda da dünyanın en değerli bitkisi olarak öngörülüyor. Önce tanımak, sonra ileriye dönük yatırım yap. En önemlisi safranı diktiğiniz zaman sabır edeceksiniz. Başka hiçbir şey yapmayacaksınız. Ne kadar değerli olduğunu Çorum halkı da, dünyada veya Türkiye Cumhuriyeti de bilsin. Bu biraz daha narin bir işçilik olduğu için çiftçilerimiz normalde kaba işleri çok seviyor. Ekimi çiftçiler için biraz zor geliyor. Hedefim Çorum'un adını altın harflerle Çorum'a yazdırmak. Safranı mutlaka değerlendirin ve bir köşeye yazın. Safran emeğin kırmızı altınıdır.